Yüksek lisanstaki çalışmalarım sonucunda normalde elektronik devreleri hepimiz biliriz. Yani bilginin taşınması için elektronlar kullanılır. Yüksek lisans çalışmalarımda şey fark ettim. Buna alternatif olarak bir de optik devrelerin olduğunu, yani elektron yerine ışık kullanılarak devre yapılabildiği ve bunun bilginin ışık kullanılarak taşınabildiğini öğrendim. Son tabii ışık kullanmanın şöyle bir avantajı var. Normalde evrendeki en hızlı şey ışıktır. Elektron şeyden daha yavaş. Yani iki nokta arasında bilgiyi elektronla ya da ışıkla taşırsak ışığın yani birkaç kat daha hızlı hareket ettiğini görürüz ve bunun haricinde daha az etrafa ışık, daha az enerji, mesela aynı bilgiyi ışıkla daha az enerji sarf ederek taşıyabiliyoruz. Böyle bir avantajı var. Işık devrelerini fark ettikten sonra buna karşı bir meylim oluştu. Yani benim zaten yüksek lisanstaki tezim de transistörün yaptığımız olan cihazın ışığa karşı ne kadar hassaslığıyla çalışmaktı. Daha sonra işte yaptığım araştırmalar sonucunda İrlanda'da Tyndall National Institute diye bir kurumun fotonik alanında cihaz üretiminden tutun da normal malzeme üretimi, cihaz üretimi ve bunların analizini kapsayacak şekilde bir sürü altyapısı var. Burayı fark ettim. Sonra başvuru süreci gerçekleşti. Birkaç mülakattan sonra 2019'da İrlanda'ya geldim ve burada foton normal integrated circuit dediğimiz, yani elektronik devrelerinin başka bir alternatifi olan bu fotonik entegre devreler üzerine çalışmaya başladık.